Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu yiyeceğiz. Algida'nın Minecraft dondurmalı şeyini yiyeceğiz arkadaşlar. 20 lira burada. Bazı marketlerde 25 ya da bazı marketlerde 25 ya da 20 lira. Ben bunu 20 liraya aldım. Şuradaki desenlere bakar mısınız? Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok değerli bu. Arkada da şeyler yazıyor arkadaşlar. Pirinç patlı, kakaolu, elma aromalı sütlü dondurma arkadaşlar. Deniyoruz. Açıyoruz. Arkadaşlar. Hani şey olur yani, düğünlerde pasta verirler. Onun aynı tadı gibi kokuyor arkadaşlar. Vallahi. Şöyle bir şey çıkıyor. Pirinç patlaklı, maklaklı şöyle deniyoruz. İlk önce çimin deneyeceğim, sonra toprak, sonra da karlı buz deneyeceğiz arkadaşlar. Deniyoruz. Bu yeşilin tadı az bir şey elmaya benziyor. Yeşil elmanın tadına benziyor arkadaşlar. Bu da deniyor. Normal koko. Biraz değişiyor arkadaşlar beyazı. Durun arkadaşlar, bakın. Patlıyor arkadaşlar. Yani güzel tadı. Burada uzun aradan sonra yeniden video atmaya başlayacağız. Bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. İzlemeyi unutmayınız. Bitireceğiz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bence yani böyle dondurmanın böyle normalde normal dondurma yiyorsunuz. Böyle değişik dondurma yemek isterseniz bunu tercih edebilirsiniz. Nasıl tercih edebilirsiniz? Değişik dondurma derken şuradaki yeşil dondurma şeylerde yok yani. Diğer şeylerde yok. Neydi? Dondurmalarda yok. Yani güzel. Steve de var. Steve bunu günde 20 tane yiyormuş Steve arkadaşlar. Şüpheli.
Arkadaşlar arkasında Minecraft yazılı şeyler var. Kalsiyum kaynağı. D vitamini içeri yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu desene bir bakar mısınız? Desen şu kenarda. Bak arkadaşlar orada böyle kırık kırık bir şeyler var işte, onlar şey hologram gibi iş arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Alik'te da böyle şeyler de yapsın. Yine de yapsın, yine yapsın. Yani güzeldi. Hoşunuza gittiyse iyi olur. Abone olmayı unutmayın. 60 abone az bir şey kaldı. Canlı yayınlarımız gelecek ama 60 aboneyi geç, aman 50 abone geçip yani 55 falan olursak canlı yayınlar gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like'ları açın, bildirim var mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani güzeldi, tadı güzel. Yani o yeşili 10 üzerinden 1, 2, 3, 8,5, 8,5 bir şey, siyah kakao. Bildiğim şey. 6. En alttaki. 4. Kazanan yeşil oldu. İzlediğiniz için aman çok teşekkür ederim. Arkadaşlar zaman zaman yani şöyle söyleyeyim, burası videoları da gelecek. E-futbol, PUBG falan hepsini yapacağız. Bugün tek birer birer video atacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar size şöyle önemli bir şey söylemek istiyorum. İçinde de hologram var. İnanabiliyor musunuz? Böyle bir fiyata, böyle bir kutu. Ben bunu saklarım. Ben bunu çöpe atmam arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakabilir misiniz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Abone olup like unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.